Hocam sohbetimize başlamadan önce kısacık bir e, videomuz var. Onu izleyelim, sonra sohbete devam edelim.
Şimdi uğraşıyorlar, deney yapacaklarmış da birini böyle göndermişler, atomun mu ne, birini böyle göndermişler, on senede çıkarmış <laughs> neticesi. on senede çıkar. Ne çıkacak o da belli değil. Bir şey çıkacağı yok. Daha fare doğuracak. Ondan sonra neye? Big Bang'ı bulacaklar da patlamayla mı olmuş, çatlamayla mı olmuş? Yahu Kur'an söylüyor. Gökler yerler yapışık idi, biz onları ayırdık. Bir patlama söz konusu olabilir. Bir ayrışım olduğunu Kur'an-ı Kerim söylüyor. Allah Teala ne istiyor onlardan? Hiç o tarakta bezleri yok. Biz dünya nasıl başlamış onu bulacağız. Ulan sen bulana kadar bitti zaten. Bitti zaten. Geldi, ecel geldi, ölüm geldi. Her gün musalladan gidiyor adam. Senin on sene sonraki deneyini hiç duyamayacak ki zaten. Boşuna. Bunu bulursan ne yapacaksın? Dünyanın ömrünü mü uzatacaksın? He? Hastalığa ilaç aramasına bir şey demem. Hastalık çünkü Resulullah emretti sallallahu aleyhi ve sellem. Allah her derde deva indirdi. Allah'ın kulları arayın. Bilen bildi, bilmeyen kaybetti. İlaç arasalar, mesela kansere ilaç arıyor. elli sene arasa ben buna fuzuli der miyim? Demem çünkü hadis diyor ki arayın. O ibadettir. Ama şimdi dünyanın başı nasılmış? Hiçbir kitapta yeri, yani arayın diye bir emir yoktur. Fuzuli. Ya sen iman et. Ya şimdi o işleri geç, boş ver. Ben şimdi deney yapıyorum. Ya namaz geçiyor. <laughs> Ya ne namaz, abdest, bu başka bir şey. Ben bunu bulursam şöyle köşeyi döneceğim, böyle atlatacağım. Ya lüzumsuz. Şimdi sen bu gece yatsıyı kıldın mı sana onu sorarlar mezara gittiğin zaman. Dünyanın başı nasıldı diye soran yok. Allah Allah! Daha kendi başından haberin yok sen. Ananın karnında nasıl doğdun? Oradan işe başlasan Allah'a bulursun ya. Çocuğun kalbinde Allah yazdığını görürsün ultrasonda ya. Ceninin duruşu bile lafzayı celal üzeredir ya. Sen ne avanak adamsın ya. Kendileri gibi de avanak milleti de bulmuşlar. Bu kadar paralar harcıyorlar, bilmem neler harcıyorlar. Millet açlıktan ölüyor. Bunlar patlamanın ne zaman olduğunu bir de on yedi milyar bilmem nokta dört yüz milyon sene evvel olmuş bilmem ne. Ya hiç böyle kitaplarda bir şey yok. Adem babamızın geldiği yedi bin senelik bir, bir macerası var. Adem babamızdan gerisi iki bin senede cinler bulundu. Ondan evvel ne zaman yarattı Mevla? Ama bu on yedi milyarlar bilmem neler. Bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler. Yani Allah Teala ne vazife verdi, ne emretti, niye yarattı beni, ne istiyor benden? Hiç bu, bunu aramıyorlar. Onun için siz akıllı adamsınız. İbadet yapan adam akıllı adam demektir. Kur'an okuyan akıllı adam demektir. Hadis dinleyen akıllı adam demektir. Yani ne yaptıkları belli değil.
Evet hocam, ben şöyle soracağım. Dünya kaç yaşında?
Bildiğimiz kadarıyla dört buçuk milyar yıl yaşında.
dört buçuk milyar yıl yaşında.
dört buçuk milyar yıl. Bulunan en eski zirkon minerallerinin yaşı aşağı yukarı dört buçuk milyar yıl. Bulunan en eski taşların yaşı yakın zamana kadar üç virgül sekizdi, şimdi dört milyara çıktı.
on yedi milyarla ilgisi yok yani.
Hayır efendim, kainatın yaşı o kadar yok yani. Değil mi? Kainatın yaşı bugün on üç virgül yedi aşağı yukarı bildiğimiz kadarıyla.
Aşağı.
Yani on yedi milyar nereden çıkıyor belli değil. Herhalde kendi okudu bir yerlerde.
Muhtemelen. Ee, aslında e, bu konuyu konuşurken siz stüdyomuza gelmeden hemen önce meslektaşlarımızla kertenkelelerdeki kayıp halkaymış, evrim teorisiymişe gelmeden önce kutsal kitaplarda Ahmet Hoca'nın da söylediği gibi on bin sene gibi bir şeyden bahsediliyor. Ama buyurun.
Efendim kutsal kitaplarda böyle bir şeyden bahsedilmiyor. Şimdi kutsal kitaplar dediğiniz zaten bir Sami geleneğinin üç tane kitap var. Başka da yok.
Hı hı.
Tevrat var. Tevrat ta Sümerlerden beri gelen bir Orta Doğu geleneğini yansıtıyor. İşte biz bunun benzerlerini ilk defa bin sekiz yüz yetmiş dört senesinde e, Ninova'da, yani eski Kuyuncuk'ta yapılan kazılarda George Smith diye bir adamcağız e, gerek Tevrat'ta gerek Kur'an'da bulunan tufan efsanesi, yaratılış efsanesi, efendim lisanların karışması gibi şeylerin zaten bu kil tabletlerinde olduğunu gördü. Bu <clears throat> bütün bugünkü Irak, bugünkü Suriye, bugünkü Filistin civarında o zaman ortak bir inancın temellerini oluşturuyor. Daha sonra bunlar e, Museviler tarafından kitaplaştırılmıştır. Pentateuch değil mi? İlk beş kitap. Bunlar kitaplaştırılmıştır. Ondan sonra bunlara ilaveler yapılmıştır. Ve biliyorsunuz bugün Tevrat'ın iki elden çıktığı bellidir. Yani bir tanesi işte papaz, daha doğrusu ruhban tradisyonu denen tradisyondur.
Hı hı.
Diğeri de ötekidir. Şimdi iki elden çıkmış bir kitap var. Ondan sonra İncil var. E, İncil zaten bazı kişilerin İsa'nın hayatı hakkında söylediklerinden ibaret. Haber adı üstünde evanjildir.
Hı hı.
Haberlerdir. Değil mi? Kur'an da Tevrat temeli üzerine dayanan bir kozmografyayı esas alır ve ondan sonraki Musevi geleneğinde bulunan din haberlerini yeni bazı haberlerle birleştirip sürer. Dolayısıyla bunun üç kitap da aslında bir geleneğin kitabı. Yani ve bu kitapların ilimle, bilimle falan hiçbir alakaları yok. Yani bunları oturup da bunların üzerinde bilim tartışması yapmak, yani onu konuşuyoruz da mesela niçin Ali Baba ve Karamiler ve bilim diye konuşmuyoruz? Efendime söyleyeyim mesela Bremen mızıkacıları ve bilim diye konuşmuyoruz. Değil mi? Smurfler ve bilim diye niye konuşmuyoruz?
Belki kutsal kitapların inananları bu bahsettiğimiz hikayelere inananlardan sayıca daha fazla olduğu için olabilir etki olarak. Şeytanın avukatlığını yaparak söylüyorum.
Vallahi hani e, bilim size inanç konusuna girmiyor. Çünkü bilimde inanmak diye bir şey yok. Sürekli sorguluyorsunuz. Ve diyorsunuz ki şimdi kullandığımız teoriler Elimizdeki gözlemlerle çelişmeyen bizim ortaya attığımız varsayımlar.
Hı hı.
Bu varsayımlar bir gözlemle çelişirse terk edilir. Bu varsayımların ortaya çıkmasına sebep olan gözlemler artı yeni elimizdeki varsayımları çürüten gözlemler, bunlar için yeni bir varsayım ortaya atılır.
Hı hı.
Ve böylece bilim giderek genişleyen, ihatası artan bir alanı içine alır.
Hı hı.
Giderek daha çok şey izah etmeye başlarız. Giderek daha çok şeyi anlamaya başlarız.
Evet.
Değil mi? Dinde böyle bir şey mevzu bahis değil.
Tam burada aslında şimdi şeye dönmek lazım. Ee, Bilim, Teknoloji ve Sanayi Bakanı Nihat Ergün Akşam Gazetesi'nde bir röportaj verdi. Seyredelim hep beraber ne söylemiş. Tam da Celal Hocamızın söylediği şeylerle ilgili konuşuyor. Bir küçük farkla seyredelim bakalım.
Evrim ve din tartışması. Bu çokça tartışılan konu hakkında en son Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Nihat Ergün konuştu. Ergün, Akşam Gazetesi'ne verdiği röportajda Türkiye'de sorun evrim teorisinin inanca dönüştürülmesidir dedi. Bilimsel teoriler mutlak doğru sayılamazlar. Mutlak doğru sayılırlarsa inanca dönüşürler diyen Ergün'ün röportajından satır başları şöyle.
Türkiye'nin sorunu Darwinizmin inanca dönüştürülmesidir. Kardeşim, bu bir inanç değil ki. Bunu niye dönüştürüyorsun? Darwin'in teorisi bilimsel bir teori ama inanç değil. İnsanlar da bunu mutlak doğru olarak algılamamalı zaten. İnançlarla bunu mukayese etmenin anlamı yok. Darwinizm bilimsel olarak kaldığı müddetçe bir problem yok. Bunu inancın yerine geçirmeye çalışırsanız sizinki de inanç olur. Bilim olmaktan çıkar ve o zaman çatışma yaşanır.
Evet hocam. Aslında doğru bir şey söylüyor bakan.
Kesinlikle.
Ama orada Darwin'in teorisi bilimsel, e, evrim teorisi bilimsel kaldığı sürece sorun yok deyince ben biraz şüpheliyim.
Kesinlikle. Başka bir şey olamaz zaten. Bilimsel teorisi, bilimsel bir teoridir Darwin'in teorisi. Başka bir yere de geçmez.
Hı hı.
Değil mi? Şimdi e, bakanın söylediği başka şeyler de var. Siz eksik verdiniz. Bakan, bakan, bakan değil mi?
Evet, tam vermedik, doğru.
Bakan burada diyor ki bilim her zaman şüpheye açıktır. Doğrudur.
Hı hı.
Ama diyor inanç değildir.
İnanç değildir.
Siz diyor Allah'ın varlığını veya yokluğunu ispat edemezsiniz. Doğru.
Evet.
Şimdi eğer durum buysa biz dinin gene varlığını yokluğunu ispat edemeyeceğimiz masallardan, büyüden, efendime söyleyeyim mitolojiden ayrılmayan, onlarla aynı kefede mütalaa edilmesi gereken bir şey olduğunu görüyoruz. Şimdi böyle bir şeyin hayatın temeli yapılması mümkün değil.
Hı hı.
Çünkü kontrol etmeniz mümkün. Dolayısıyla ben çok merak ediyorum. Şimdi Sayın Bakan bu söylediklerinden sonra aynı kabinede inancı eğitim içine sokmaya çalışan arkadaşlarıyla nasıl oturuyor? Nasıl çatışmıyorlar birbirleriyle, hayret ediyorum ben. Yani değil mi Sayın Bakan dese ki kardeşim nedir bu yaptığınız? Yani siz inancı eğitimin içine sokuyorsunuz. Halbuki eğitimin temeli kontrol edilebilir bir şey olması lazım. Kontrol edilebilir olmasının sebebi de siz ve ben Aynı şeyi görebilmemiz lazım ki bir anlaşmaya varabilelim. İnanç konusunda anlaşmaya varmak mümkün değil. Çünkü kontrolü mümkün değil. Şimdi ben size desem ki, Şafak'cığım şu benim önümde duran kasenin içinde su var. Üzerinde on beş melek dans ediyorlar. Değil mi? Şimdi sen de bakarsın dersin ki ya Celal ne saçmalıyorsun, böyle bir şey görmüyorum. Değil mi? Şimdi bu konuda bizim anlaşmaya varmamız mümkün değil. Ben sana istediğim kadar inanıyorum diyeyim. Sen böyle bir şey yok dersin. Şimdi böyle bir şey yaşamın temeli olamaz. Eğitimin temeli olamaz. Eğitim yaşama hazırlıktır. Şimdi Sayın Bakan bu söylediklerini acaba kabinedeki arkadaşlarına da söylüyor mu? Çok merak ediyorum.
Muhtemelen söylemiyordur ama e, orada
Niye? Televizyonda bize söylüyor da onlara niye söylemiyor? Ben şimdi bunu anlamaktan acizim.